Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Urve'nin babasından, o da Ayşe annemize rivayetine göre Ayşe annemiz radıyallahu anh'a şöyle dedi. Kuntu el'abu bihâzihil benat fekunna cevari ye'tineni yel'abne ma'i biha fe izâ ra'ayna Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem taqamma'na fekâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yusarribuhunne ileyye. Ben bu kızlarla ya da bu bebeklerle oynardım. Onlar bana gelip benimle oynayan cariyeler, yani cariyeler de benimle beraber oynarlardı. Peygamber Aleyhisselam'ı görünce utançlarından ve heybetinden ortadan kaybolurlardı. Peygamber Aleyhisselam onları bana gönderirdi demiştir. Yine Hazreti Ayşe annemizin rivayeti şöyle dedi. Enneha kâlet sabaktu Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem fesebaktuhu felemma hameltu minel lahmi sabakani fesebakani fekale ya Ayşe hâzihi bitilke. Peygamber Aleyhisselam'la yarıştım diyor Hazreti Ayşe ve onu geçtim. Ben kilo alınca Peygamber Aleyhisselam benimle yarıştı ve bu sefer beni geçti. Bunun üzerine Ayşe bu öncekinin yerine ödeştik buyurdular. Hazreti Ayşe annemizin rivayeti Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu. La yekulenne ahadukum inni habisun nefs velakin liyekul inni laqisun nefs. Peygamber Aleyhisselam sizden biriniz ben nefsi pis olanım demesin, nefsi kötü olanım desin. Hadisimizi Buhari Müslim rivayet ediyor. Yani bunun manası nefsi pis olanım ifadesi kaba olduğu için Efendimiz Aleyhisselam bu ifadenin kullanılmasını uygun bulmamışlar. Urve diyor ki Hazreti Ayşe radıyallahu anha teyzesi oluyor. Kâle li Ayşe yebne uhti in kâne ebevâke leminellezîne istecâbu lillahi ve'r-rasûl min ba'di mâ asâbahumul qarh Ebu Bekir ve Zübeyir ibnül Avvam. Hazreti Ayşe annemiz diyor ki kendisine, ey kardeşimin oğlu, yeğenim, şüphesiz ki senin baban ve anne tarafından deden şu ayet-i kerime onlar yaralandıktan sonra Allah'ın ve peygamberinin davetine uyan kimselerdir. Ali İmran suresinin 172. ayet-i kerimesi kapsamına girenlerdendir. Onlar Ebu Bekir, Zübeyir bin Avvam ve benzeri sahabilerdir demiştir.
Hasan bin Muhammed'in bir kadından, o da Hazreti Ayşe'den rivayetine göre şöyle dedi. Efendimiz şöyle buyurdu. İzâ zahara sû'u fil ard enzelallahu azze ve celle bi ehlil ardi ba'se. Kâlet fekultu enehliku ve fîne ehlu ta'atillah? Kâle na'am. Thumme tasirûne ila rahmetillahi azze ve celle. Hazreti Ayşe annemiz diyor ki Peygamber Efendimiz şöyle buyurdu. Kötülük ortaya çıktığı, açıktan işlendiği zaman Allahu Teala katından yeryüzü halkına hepsine birden kötülüğünü indirir, azap eder. Hazreti Ayşe annemiz diyor ki ben Peygamber Aleyhisselam aramızda Allah'a itaat edenler varken Allahu Teala bizleri helak eder mi diye sordum. Buyurdu ki evet, insanların başına gelen onların da başına gelir. Sonra Allahu Teala'nın rahmetine kavuşurlar. Allah'tan bir bağışlanma ve hoşnutluğa ulaşırlar cevabını vermiştir. Kitabımızın 267. rivayeti Ayşe binti Talha teyzesi ve müminlerin annesi Hazreti Ayşe radıyallahu anhadan aktarıyor. Şöyle dedi: Utiyen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem bisabiyyin min sıbyanil ensar liyusalli aleyhi fekultu tuba leh usfurun min asafiril cennet lem ya'mel su'an qattu ve lem yudriku zenbun. Fekâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem ev gayra zâlike ya Ayşe inna Allah azze ve celle halakal cennete ve halaka leha ehlen ve halakahum ve hum fi aslabi âbâihim ve halakan nâra ve halaka leha ehlen ve halakahum ve hum fi aslabi âbâihim. Peygamber aleyhisselama namazını kılması için ensar çocuklardan birisinin cenazesi getirildi. Dedim ki ne mutlu ona. Kesinlikle hiçbir kötülük yapmadı, hiçbir günaha bulaşmadı. Cennet serçelerinden, kuşlarından bir serçedir, kuştur. Bunu işte Peygamber Aleyhisselam ya da bunun dışında Ayşe, Allah cenneti ve onun için cennetlikleri yarattı. Onlar henüz babalarının sülbündeyken cehennemi ve onun için cehennemlikleri yarattı. Onlar henüz babalarının sülbündeyken, yani onlar daha babalarının sülbündeyken Allah-u Teala cennetlikleri ve cehennemlikleri belirlemiştir. Onun için sen bu çocuğun nereye gideceğini bilmiyorsun demek istemiştir Efendimiz Aleyhisselam. Hazreti Muaviye radıyallahu anh'unun Hazreti Ayşe radıyallahu anh'a yazdığı bir mektup.
Ketebe Muaviye ibn Ebi Sufyane ila Ayşe'te radıyallahu anhuma en iktubi ileyye bi şey'in semi'tihi min Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem kâle feketebet ileyh semi'tu Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem yekul innehu men ya'mel bi gayri ta'atillah ya'udu hamiduhu minen nasi zâmmen. Hazreti Ayşe radıyallahu anha Hazreti Muaviye'ye Efendimiz Aleyhisselam'dan işittiği bir hadisi yazmış. Çünkü Hazreti Muaviye kendisine Ayşe radıyallahu anh'a mektup yazarak kendisinin peygamberden işittiği bir şeyi kendisine yazmasını istemiş. O da kendisine şu hadisi yazılı olarak göndermiştir. Allah-u Teala'ya itaat dışında davrananların övenleri yerenlere dönüşür. Allah'a itaat dışında davrananların övenleri yerenlere dönüşür demiştir. Bu hadis aynı zamanda İmam Beyhaki de Zühdül Kebir'inde rivayet etmiş. İmam Şabi'nin Hazreti Ayşe'den rivayetine göre şöyle dedi. Kalet ma ba'ase Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem seriyeten kattu fihim Zeyd ibn Harise illa emmerahu aleyhim. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam Zeyd bin Harise'nin bulunduğu bir seriye göndermemiştir ki onu komutan olarak tayin etmesin. Yani Aleyhisselam'ın her gönderdiği seriyede eğer Zeyd varsa mutlaka onu komutan tayin etmiştir. Hazreti Ayşe radıyallahu anh'ın rivayeti şöyledir. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zâte yevmin vedidtu enne indi raculen min ashabi fekultu ala ned'u leke Eba Bekrin kâle la ثم قال وددت أن عندي رجلا من أصحابي فقلت ألا ندعو لك عمر قال لا ثم قال وددت أن عندي رجلا من أصحابي فقلت ألا ندعو لك ابن عمك علي بن أبي طالب قال لا ثم قال وددت أن عندي رجلا من أصحابي فقلت ألا ندعو لك عثمان فسكت. قالت فأمرت به فدعي له فلما جاءه خلا به فجعل النبي صلى الله عليه وسلم يقول له ووجه عثمان يتلون. قال سفيان وحدثوني عن ابن أبي خالد عن قيس عن أبي سهلة فقالت عائشة في هذا الحديث فلم أحفظ من قوله إلا أنه قال وإن سألوك أن تنخلع من قميص قمصك الله عز وجل فلا تفعل.
Efendimiz Aleyhisselam hastalığı sırasında bir gün şöyle buyurdular. Yanımda ashabımdan birinin bulunması istiyorum. Bunu işitince dedim ki sana Ebu Bekir'i çağıralım mı? Hayır cevabını verdiler. Sonra şöyle buyurdular. Yanımda ashabımdan birinin bulunması istiyorum. Yine dedim ki sana Ömer'i çağıralım mı? Hayır cevabını verdiler. Ve sonra yanımda ashabımdan birinin bulunması istiyorum buyurdular. Ben de yine sana amcanın oğlu Ali bin Ebi Talib'i çağıralım mı dedim. Hayır cevabını verdiler ve sonra yanımda ashabımdan birinin bulunması istiyorum buyurdular. Ben de sana Osman'ı çağıralım mı dedim. Bunun üzerine sustular. Ben de emrettim. Osman çağrıldı radıyallahu anhum. Osman radıyallahu anhu geldiğinde onunla baş başa kaldı. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ona bir şeyler söylüyor. Osman'ın yüzü ise radıyallahu anh'ın yüzü ise renkten renge giriyordu. Kays'ın Ebu Sehle'nin rivayet ettiğine göre Hazreti Ayşe bu hadise ilgili olarak ben onun sözünden sadece Allah'ın yani senden Allah'ın sana giydirdiği gömleği çıkarman istenirse onu yapma kısmını ezberledim demiştir. Yani halifeliği terk etmeni, halifelikten ayrılmanı isterlerse bunu yapma demiştir aleyhissalatü vesselam. Hazreti Osman da yapmamış ama şehit olmayı da göze almıştır. Rabbim bizleri Peygamberimiz aleyhisselam, sahabe-i kiramın tabi'in ve tabi'in ve kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.